Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyenler için ismim Furkan, Ankara Üniversitesi İlk Acil Yardım Bölümü mezunuyum. Bu yıl iki tane sınava hazırlanıyorum ve bu süreci sizlerle paylaşıyorum. Birisi D G S, birisi K P S S. Çok şükür D G S'yi sonuçlandırdık. D G S'yi kazandım. Hem bunu sizlerle paylaşmak istedim. D G S'de Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünü kazandım. Şimdi diğer hedefimiz de Allah'ın izniyle K P S S'yi kazanıp atanmak. Bu süreçte de size uyguladığım farklı teknikleri paylaşıyorum. Başka neler yapıyorum? Bol bol ders çalışıyorum ve bugün kütüphaneye geçeceğim. Size kütüphaneden de görüntüler göstereceğim. Arkadaşlarım orada. Şu son birkaç gündür kütüphanede çalışıyoruz. Çünkü kütüphanede böyle sürekli kapı açılıyor, bir ses oluyor. O, odağınız dağılıyor, ilginiz dağılıyor. Dolayısıyla deneme oralarda çözmek çok sizlere farklı şeyler katacak. Çünkü sınav anında, sınav anında da böyle hepimiz yaşamışızdır. Topuklu ayakkabılı bir gözetmen sürekli bir dikkatimizi dağıtıyordur. Kütüphane bu konuda biraz daha böyle sesli taraflarına geçince sürekli insanlar geliyor, bir hışırtı oluyor. Su kabının sesi bile çok dikkatinizi dağıtıyor. Mutlaka hiç kütüphaneye gitmeyip orada deneme çözmeyen varsa oraya gidip deneme çözsün diyorum. Bir de sizin çok güzel yorumlarınız geliyor. Yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. İlk defa izleyenler için şundan da bahsetmek istiyorum. Ben kitaplar üzerinde çalışırken kitaplar üzerine işaretleme yapmıyorum. Mesela görmüş olduğunuz kitabı çözmeme rağmen kitap bomboş. Şöyle birkaç sayfasını göstereyim. Bu kitap çözülmüş olmasına rağmen bomboş ve son zamanlarda artık birçok öğretmenin de bir kitabı en az iki defa çözmeniz gerektiğini söylediğini duyuyoruz. Üstüne işaretleme yapmazsanız son zamanlarda kitap alma gibi bir ihtiyacınız kalmaz. Hem bir kitabı iki kere rahatça çözebilirsiniz hem de sizden sonraki nesile çok güzel tertemiz kitaplar bırakırsınız. Allah'ın izniyle ben de atanırsam izleyenlerden e, kitap ihtiyacı olanlara ulaştırırım. Sözü daha fazla uzatmayalım. Yavaştan kütüphaneye geçeceğim. Orada görüşürüz. Söyle.
Rakiplerime en büyük tavsiyem çalışmasınlar.
Şu an iki bin yirmi K P S S Ön Lisans Türkiye birincisi var. Birinci olmayı düşünen varsa unutsun.
İkinci de arkadaşım. <laughs>
İkinci de Eda.
Evet, evet Eda.
Üçüncü Gökhan gelir birazdan. Dördüncü olmak istersiniz belki.
Furkan, dördüncülüğü sana veriyoruz.
Biz nerede?
Kaç net yapmışsın?
Bakacağız şimdi.
Direkt yüz yirmi net yani. Aşağısı yok. Türkiye birincisi.
Ama bir sürü yanlış çıkıyor.
Kütüphane maceramızı tamamladık. Şimdi biraz da evde çalışıp günü artık bitireceğim. D G S ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlar bölümünde yazın. D G S ile ilgili ayrı bir video hazırlayacağım o süreç hakkında. Nasıl matematik netimizi arttırabiliriz, nasıl matematikte hız kazanabiliriz? Bunları size detaylarını paylaşacağım. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.